Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Naked Challenge yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ne anne? Ee, Hunger Games'in on ikinci bölümündeyiz evet arkadaşlar. on birinci bölümünü çekmiştim galiba. on ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Naked Challenge yapacağız arkadaşlar. Bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Ee, Naked Challenge yani zırh falan hiç giymiyoruz arkadaşlar. Her neyse e, başlıyor. Hızlıca gidelim. Dimdirek yolumuza koyalım. Hadi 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 hadi. Evet. Şuradan gidelim abi. Tuzak var lan burada. Bu arada bu map'te çok acayip çok tuzak oluyor. Yes, taş kılıç çıktı. Ama gitti ya. Bekle şunu kıralım. Üşenmeden. Bu arada başım acayip ağrıyor arkadaşlar. Geldi evet. Şedidi alalım. Ne olur ne olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar zırh falan hiç giymiyoruz. Şu atlayalım. Ve şuradaki adamı kesmeye doğru gidelim abim. Tamam. O adamda elmas var. Elmasını alırım. Evet. Güzel adamı aldık. Abi şuradaki adamı da keselim. Bu adam nereye gitti lan? Şurada mı lan adam? Allah Allah. Şuradaki adamı da keselim dimdirek. Evet kestik. İyi gidiyoruz arkadaşlar Naked Challenge'ı. Bil, herkes biliyor arkadaşlar Naked Challenge çok zor bir challenge arkadaşlar. Her neyse. Zırh falan giyemem arkadaşlar. Naked Challenge yapıyoruz çünkü. Hadi şuradaki adamı da keselim. Adam adamı arkalayıp kesebiliriz. Evet. Adamı arkalayıp kesebiliriz arkadaşlar. Şurada da bir adam geldi. Geberdik. Kaç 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 kaç. Tamam. Kaçalım biraz. Hızlıca. Şuradan çömelelim. Evet. Oh be. Öleceğiz zannettim bir an. Şuradaki adamı keselim. Adam gitmiş galiba. Aynen adamların ikisi de gebermiş. Lan. Oha. Oha. Adamlar birbirine giriyor. Gir gir gir. Geber geber Allah be. Kazandım mı? Yuh. O evet be, kazandım. Naked Challenge'ı kazandım arkadaşlar. Evet. Çok bir zor bir challenge arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Her neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Bye bye.